Evet arkadaşlar, hep geldiniz. Sizden bahsedip şey geçiyorum arkadaşlar. Şimdi anlayışı bu casa bir last adam ne yapmış ben bilmiyorum. Şuraya açacağını o diyor arkadaşlar. Bu da bir üç video yapmış ayrı geliyor. Ben de bir türlü anlamadım arkadaşlar. Gerçekten şimdi kendi videodan bakma arkadaşlar. Kendi videoda kendi videoları görüyorsun. Ama aynı sayfaya gelince şuradan bakıyorsun. Burada normal bir şey, hiçbir şey yok. Kalan giriyorsun arkadaşlar. Bakıyorsun buraya hacker yapmış belli değil. Şimdi burada araştırmaya bakıyorum arkadaşlar. Şuradan ne de problem diye bakıyorum arkadaşlar. Hepsine bir bak. Diyor ki zaten problemi diyor ki bir hacker diyor. Her yabancı bir kere anlayamıyorum. Türkçe yazıyor. Problem diyor, hacker diyor. Yani ne oldu belli değil arkadaşlar. Bakın şurada araştırmaya baktım. Diyor problem diyor. Her İngilizce olarak yazıyor arkadaşlar. Ya bu adam ne yapmıştı Allah belasını versin. Ben bir bok varsa lütfen.
Hello guys, I am solving the problem of our channel. To solve this problem, I
Kendi arkadaşlar görüşürüz.